Kemiklerimi tutamıyorum. Ateş şeyi gibi. Doğum günü kutlu olsun abim. Burnum aşırı tıkalı. Bu neymiş? Aa bana ses gelmiyor. <laughs> Diyette misin? Yok lan. <gülüyor> <gülüyor> abi abi abi. Çok, ben bunu çok seviyorum ya. Doğum günü editi mi? Gene beni öldürdünüz mü? <gülüyor> <Ne> <gülüyor> <yaptınız> <gülüyor> ya. Ben bunu çok seviyorum ya. Aga be. Edren misin sen? atın her yerinde Ben abi o gün ya <laughs> bir iki saat falan durmaksızın sessiz sessiz ağladım abi. O yüzden aşık olun. Bak anlatıyorum size böyle arada bir anılarımı anlatıyorum ve arada bir e, ne kadar ağır şeyler yaşadığımı, sabahlara kadar ağladığımı da söylüyorum. Hepsi geçiyor. Hepsi bitiyor abi. Gençliğinizin tadını çıkartın. Hayat yaşamak için dinle, güzel. Dinle dinle. Yaşayın ve bunlardan ders çıkartın. Hepsi bir quest. Hepsi bir e, oyun. O bölümü geçmeye çalışın. Ama geçin. Ya Ge geçeceksiniz de zaten. Çünkü hep söylüyorum hayat bir dere. Siz de onun... Doğum günü editi diye şu an böyle kol gibi yarrak çıkıyormuş buradan. Banlanıyormuşuz amına koyayım. Üstündeki kağıt teknisiniz. Hayat size o yolu gösteriyor. Karamsar olmayın. Ben ne yapacağım şimdi demeyin. Merak etmeyin bir şeyler gider, yapacaksınız. Bir önünden, bir de küçük gönleri, ben de evlenmek ben. istiyorum. Ya <laughs> bu ne ya? Böyle hayalimde. Bu ne oğlum? Niye sededitçi oldum? Beni ne yapıyorsunuz siz ya? Yakında beni var ya böyle yere çömmüş. Taksim'in meydanında şöyle sigara içerken göreceksiniz. Bak lan böyle. Abi fotoğraf çektirme. git oğlum lan. Nereye gidiyor bu iş ben Anlamıyorum. Okyay'dan mı çıktı? Ne Çizdiğim kadın. Güzel. Yani bir de şey sananlar olacak ha. Bu herif oturuyor. 24 saat böyle. Elinde sigara. Aşk böyle bir şey değil be oğlum. Geçecek merak etmeyin. Bak, ben de evlenmek istiyorum falan diye konuşuyorum. <laughs> Sonra yayınıma bir geliyorlar. Omuniküle <laughs> aa falan yumruklar mumluklar diyorlar ki lan bu adam bu adam mı? Karım olsun, eşim olsun. Devamını koy, devamını koy bunu. Ya koymamış işte ya. Gel de yeter. Alp Atın ve sen bu kadar atmazlar. Yanak her atlayınca herkes yanak yazıyor ya. Bak kız dikti bile var ya. Ya Ayşe bilmem ne diye kız yanak yazmasın, yazmasın, ya. yazmasın ama ya. Nasıl bir oğlum? Çete bak. Çevarım de çok. Amına koyduk politikler. Telefonu çekmeyen amına koyayım. Çek. çok güzel Bu çok kötü hayal ettim elinde durdurursun ya. Akşam ne diyeceğim lan? Ya. Ya. <laughs> şey Bu yapımcı perspektif mi sikmiş o? Perspektife dayalı mı sikmiş? Tamam bak şimdi bizim formumuza giriyorsun kardeşim. Duygusallıktan i̇şte çıktı ufak yani. ufak. açılı mı sikmiş amın Bu nasıl bir şey ya? Şu dudağın çizgisi çıkıntısı belli oluyor. Taşırdık mı daha kalın dudaklı olmuyorsun. Çek oluyorsun. Evet çek oluyorsunuz. Yapmayın şunu. Şu dudağın çizgisi buysa ruj buraya kadar sürdür. Kardeşim dudağım daha kalın gözüksün diye niye buraya kadar taşırıyorsunuz? Işık vurdu mu yandan böyle keko gibi gözüküyor. Yapın ya bu şuradaki bu. Oha evet. Sese bak. Patlayacak gibi. Bu cihaz oraya yanmışsın oraya. Tavanı yaktılar ben ya. <laughs> Flavor'a bak. bak. Patlamayı bekleyen bir kanguru adeta. Oraya yan mısın oğlum? bak. yaktılar be. Sevmiyorum. 90'lar yanacak. <laughs> Aka yakamadı bir daha yaptı bak şimdi. <laughs> ah ev <en> güzel ev. Gerizekalı <laughs> <laughs> kendini sıkmış. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Anlattıklarınla yaşadıklarınla bize yol gösterenle küfürlerinle samimiyenle nice mutlu senelere şu küfürü koymayaydın oraya. Kardeşim sağ ol emek verdiğin için. 8 Born Edits yapmış lan. Duygulandım ya Tukan abi çok seviyorum mükemmel bir insan. Kardeşimsiniz lan. Valla dün çok farklı hislere büründüm yani gece o mesajlarınızı okudum yani Instagram'dan. Tabi gönül ister ki tek tek hepsine cevap vermek ama mümkün değil. Yani yakın çevremde bile. Hatta hikaye cümbüşü yaptım. Normalde hiç sevmem. Baktım herkes bir şey koyuyor. Ağız nasıl şimdi dedim Instagram'ın ne olacak? İlla ki orada atladıklarım vardır. Ee, göremeden ekleyemediklerim var. Göreme göremediğim paylaşımlar vardır. Affetsinler beni. Hani o kadar çok kişi atmış ki edit sayfaları, fan sayfaları, çevremdekiler. Gördüğümü yapıştırdım. E, i̇yi ki siz de varsınız arkadaşlar, sağ olun var olun. Yeni yıl hepinize sağlık saat getirsin, mutluluk getirsin, para getirsin, güzel arkadaşlıklar, dostluklar ve güzel aile bağları getirsin diye ben de yeni yıl dileklerimi ileteyim bari size. <laughs> Link atar mısın al? Oy baş ağrısına ne iyi gelir acaba? Evet. Bunu